Değerli kamu çalışanları, saygıdeğer basın emekçileri,
Büro Emekçileri Sendikası Adıyaman Şubesi Başkanı Enver Arık tarafından yapılan açıklamada, pandemi ve bununla birlikte gelen ekonomik sorunların çözümü adına açıklamalarda bulundu.
insanca yaşamaya yetecek gelir ve güvenceli çalışma için halktan emek,
B E S Adıyaman Şube Başkanı Enver Arık yaptığı açıklamasında, pandemiyle her geçen gün daha derinleşen ekonomik krizle artan işsizlik ve hayat pahalılığının halkın, emekçilerin, işçilerin gündeminin en başında yer almaya devam ettiğinin altını çizdi.
işsizlik ve hayat pahalılığı halkın, emekçilerin, işçilerin
Arık, toplum sağlığının ciddi bir tehdit altında olduğunu, pandemiyle birlikte derinleşen kriz koşullarında bile atılan her adımda yine sermayenin, patronların çıkarları temel alınarak emekçi kesimlerin ve dar gelirlilerin yok sayıldığını vurguladı.
bekleyen acil sorunlarını görmezden gelmeye, ötelemeye devam ediyor. Halkın, emekçilerinin yaşadığı sorunlara değil, on beş Temmuz darbe girişimi sonrası ilan edilen OHAL fırsatçılığında kurdukları baskıcı otoriter rejimi tahkim etmeye öncelik veriyorlar. Yaşanan krizi çözmek yerine yeni sorunlarla beslemeye devam ediyorlar. KESK olarak içinde bulunduğumuz olağanüstü koşullarda dar, dar gelirlerin, ücretli kesimlerin salgından korunarak nefes almasını ve insanca bir yaşam sür- sürmesini sağlayacak halktan, emekten yana bir bütçe istiyoruz. Bunun için kamu hizmetlerinin piyasalaştırılmasına, tasfiyesine ve özelleştirme soygununa son verilmesini, ülke kaynaklarının kullanılmasında herkese ücretsiz, nitelikli, ulaşılabilir, ana dilinde bir kamu hizmeti sağlanmasına öncelik verilmesini, kamu hizmetlerine ve yatırımlarına bütçeden ayrılan payın arttırılmasını, başta salgın koşullarından en çok etkilenen kadınlar olmak üzere herkese yaşanılabilir, yaşanılabilir bir bütçe düzeyinin altında olmamak üzere temel bir yurttaşlık geliri sağlanmasını, bütçede toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanmasını, e, temel tüketim maddelerine son iki yıl içinde yapılan zamların geri alınmasını, söz konusu maddelerden alınan K D V'nin sıfırlanmasını, savunma ve güvenliğin daha fazla silahlamaktan değil, demokrasinin tüm kurum ve kurallarıyla işletilmesinden, adaletin tesisinden, geçtiği gerçeğinden hareketle ülke kaynaklarının barış ve demokrasi için kullanılmasını, iş güvencemizi ortadan kaldırmayı hedefleyen her türlü güvencesiz istihdam uygulamasına son verilmesini, herkese güvenceli iş ve güvenli gelecek sağlanmasını, OHAL K Y K'ları ile hukuksuz bir şekilde işinden ekmeğinden edilmiş olan KESK'li ihraçların derhal işlerine iade edilmesini, kıdem tazminatı fonu, zorunlu bireysel emeklilik sistemi ve tamamlayıcı emeklilik sistemi dayatmalarından vazgeçilmesini, yıllardır tahrip edilen kamusal sosyal güvenlik ve emeklilik sisteminin güçlendirilmesini, Başta İ L O sözleşmeleri olmak üzere uluslararası sözleşmelerle evrensel sendika hak ve özgürlüklerle uyumlu grev hakkı ile tamamlanmış gerçek bir toplu pazarlık sistemine geçilmesini istiyoruz. Kısacası yarattığımız değerlerin, oluşturduğumuz kaynakların insanca bir yaşam, çalışma koşulları ve iş güvencesi parasız kamusal hizmet olarak geri dönmesini istiyoruz. Bu talepler sadece bizim değil, milyonların talepleridir. Bu nedenle başta kamu emekçileri olmak üzere yıllardır yok sayılan, pandemi koşullarında korumasız bırakılarak işsizliğe, yoksulluğa terk edilen milyonları taleplerine sahip çıkmaya, halktan, emekten yana bir bütçe,